Seyahate giderken kedimle nasıl bir yol izlemeliyim? Evde bırakabilir miyim? Şimdi kediler aslında evi sahiplenir. Yani e, kısa bir yolculuğa gidecekseniz evde olmaları benim tercihim. Yani biri gelip onunla bir saat maması, suyunu verip, sevip, tanıdığı biri tabii ki ve kumunu temizlediği zaman kedi evde kalabilir. Ama tabii ki on günden uzun bir süre ya da on beş günlük bir tatile gidecekseniz sizin de gelmesi kesinlikle daha iyi. Ama burada da yolculukta hayvanlarda, kedilerde özellikle çok karşılaştığımız bir durum var. Siz de denk gelmişsinizdir. Arabaya binince ya kusuyorlar ya çok strese giriyorlar. Böyle hızlı hızlı nefes almaya başlarlar böyle <laughs> diye. Ee, bu durum mesela arabalarda o arabanın giderkenki ivmesini fark edemedikleri için strese giriyorlar ve hızlı nefes alıp verme problemi yaşıyorlar. Bu da strese girdiğinin belirtisi oluyor. Bu tarz durumların önüne geçebilmek için de böyle kimyasal kullanmadan bitkisel pasiflora içeren, valerian içeren ya da kenevir yağı tohumu içeren şeylerle sakinleştirici ve kaygı giderici şeyler var. E, supplementler var. Bunlar kullanılabilir ya da biraz daha hafif sentetiğe yakın ama e, yine bitkisel kökenli sedasyon amaçlı kullanılan, ağızdan kullanılan, oral yolla kullanılan şeyler ufak dozlarda tercih edilebilir. E, bunlar da yolculuktaki o stresi azaltıp miyavlamaları ya da kaygı yaşamalarını büyük ölçüde azaltıyor. Bu soruyu da böyle cevaplayabiliriz.